C H P Ordu Milletvekili Doktor Mustafa Adıgüzel, Yoroz'a yapılan yol çalışmaları hakkında konuştu. Ağaçların kanunsuz şekilde yok edildiğini söyledi.
Geçtiğimiz günlerde Yoroz Tepesi'ne bir yol yarıldığını, bunun izinsiz olduğunu, burada kesilen ağaçların da nereye gittiğinin belli olmadığını, Orman Bölge Müdürlüğü'nde bu kesimden ve bu yol yapımından haberdar olmadığını söylemiştik. Daha sonra işte buraya biz yol yarmadık, biz buraya at yolu yaptık dediler. Biz de dedik ki buradan at değil dinozor geçer dedik. Bu sefer bisiklet yoluna çevirdiler. Yani minareyi çaldılar, kılıf bulamıyorlar. Buradaki yapılan işi size resmini göstermek isterim. At yolu dedikleri yol şu yol. Bakın buradaki Yoroz'un tepesine kadar çift şerit yol yapmışlar. Bu da görüntüsü var. Uzaydan bu şekilde görünüyor. Bunun at yolu olup olmadığını vatandaşların takdirine bırakıyorum. Şimdi bunların anlamadığı şu. Bu ulaşmak istedikleri yerde şu masa kadar ancak durulabilecek, dört kişinin durabileceği kadar bir yer var. Yani şu masa kadar bir yere gitmek için bu tam masanın dibine kadar çift şerit yol yarılır mı? Yani insanlar Yoroz'a o masa gibi yere gidip de bakmak için değil sadece. Şu aşağıdan beri bu yol yardığınız ormanda yürümek için gidiyorlar. Sizin anlamadığınız bu. İnsanlar buraya değil aşağıya, ormanın dibine gidiyorlar. Oradan yürüyerek buraya çıkıyorlar. Buradaki espri bu. Tabii sizin kafanız bunu almadığı için ta yukarıdaki o bir masa genişliğindeki yere çift şerit yol vuruyorsunuz. İnsanların yürüyeceği yere yol vuruyorsunuz. Bunu kaç defa da anlatacağız size. Ve yaptığınız yol at yolu değil. Yaptığınız yol bisiklet yolu değil. İki arabanın yan yana geçeceği bir yol. Bunu bütün Ordulu vatandaşlarımızın bilgisine sunuyorum. Yaptığınız iş yanlıştır. Ve burada kestiğiniz ağaçları nereye götürdüğünüzde hesabını sizden sormaya devam edeceğiz. Burada yaptığınız kıyımın, yuvasını bozduğunuz hayvanların ve o kestiğiniz onca ağacın hesabını sizden sormaya devam edeceğiz.